Fütüristik özelliklerini korurken hem gücü hem de lüksü bir araya getiren bir otomobil hayal edin. Karşınızda Dongfeng M-Hero dokuz yüz on yedi. Şimdiye kadar yollarda görülen en sağlam tasarıma sahip tam boyutlu lüks bir arazi aracı. M-Hero dokuz yüz on yedinin dış tasarımı askeri sınıf otomobillerden esinlenmiş ancak daha çekici bir tarza sahip. Yeni G serisi ile Mercedes-Benz, Hummer E V ile General Motors'un ve Tesla Cybertruck gibi en iyi otomobil üreticileri arasına katılıyor. Güçlü Tesla Cybertruck, Hummer E V ve efsanevi Mercedes G-Wagon'ın bile Dongfeng M-Hero dokuz yüz on yedi kadar güçlü olmadığını belirtmek oldukça şaşırtıcı. Bugünkü videodaysa bu güçlü araçlardan hangisinin insanlara daha iyi hizmet verdiğini ve M-Hero dokuz yüz on yediyi benzersiz kılanın ne olduğunu anlamak için her ayrıntıyı ortaya çıkaracağız. Dongfeng M-Hero dokuz yüz on yedi Offroad S U V'u sınıfındaki diğer araçlardan ayıran ilk önemli özellik iki farklı güç aktarma sistemi seçeneğine sahip olması. İlk seçenek tamamen akülü elektrikli bir araç. İkincisi ise E R E V yani uzatılmış menzilli elektrikli araç olarak bilinen içten yanmalı motorlu bir varyant. Geleneksel motorların aksine E R E V varyantındaki içten yanmalı motor gücü doğrudan tekerleklere iletmiyor. Bunun yerine aküye güç vererek hibrit bir araca benzer şekilde çalışıyor ve S U V'un sık sık yakıt ikmali veya yeniden şarj etmeye ihtiyaç duymadan daha fazla seyahat etmesine olanak tanıyor. Bu tasarım tamamen elektrikli M-Hero dokuz yüz on yedinin aksine harici bir güç kaynağı ihtiyacını da ortadan kaldırıyor. M-Hero dokuz yüz on yedi ayrıca düşük hızlarda on nokta altı dereceye kadar çapraz harekete izin vermek için arka tekerlekleri ön tekerleklerle senkronize ederek yengeç yürüyüşü yapabilme özelliğine sahip. Bu özellik aracın arazi yollarında zahmetsizce ilerlemesini ve park durumlarında kolaylıkla manevra yapmasını sağlıyor. Bir başka büyüleyici özellik ise dokunmatik ekran veya araç içinden sesli komutlarla kontrol edilebilen opsiyonel drone paketidir. M-Hero dokuz yüz on yedi ayrıca gövdenin her yerinde çok sayıda keskin çizgiyle agresif bir güzelliğe sahip. Kaput hava girişlerini andıran keskin tasarım unsurlarına sahip ve kaputun ön ucunda iki adet belirgin üçgen bulunuyor. Keskin led farlar, farların karşı tarafına dikkat çeken uzun bir şeritte uçlarından çaprazlanmış. Paralel kenar ön ızgara, ortasında M amblemi bulunan sert metal veya çelik bir desene sahip. Tamponlar inanılmaz derecede büyük ve çarpışmalar sırasında yolcular için gelişmiş koruma ve aracın çarpışma kuvvetlerine minimum hasarla dayanmasını sağlıyor.
Etkileyici stil, geniş modern koyu renkli camlar ve tüm tavanı kaplayan kalın siyah port bagajla devam ediyor. Offroad yerine günlük aktiviteler için temiz bir S U V tercih edenler için port bagaj çıkarılabiliyor. Yan merdiven aracın üstüne büyük eşyalar yüklemek için çok yararlı. Aracın yaklaşık dört bin kilogram etkileyici ağırlığı elli santimlik devasa lastiklerle destekleniyor. Arka tarafta ikisi, her iki tarafta biri bagaj kapısının üst kısmında olmak üzere üç uzun stop lambası bulunuyor. Üst kısımda yer alan bir kamera hem geri görüş kamerası hem de üç yüz altmış kamera sisteminin bir parçası olarak hizmet veriyor. Arka ön camın koyu rengi bagaj kapısındaki dikdörtgen saklama kapağıyla da uyumlu. M-Hero dokuz yüz on yedinin yerden yüksekliği ise tam boyutlu lüks bir S U V için oldukça etkileyici. M-Hero dokuz yüz on yedi beş metre uzunluğunda, iki metre genişliğinde, iki metre yüksekliğinde ve üç metre dingil mesafesine sahip. Devasa boyutlarına rağmen dokuz yüz on yedi S U V sadece beş yolcu kapasiteli ve bu da lüksün devreye girdiği konfor için daha fazla alan sağlıyor. Bu lüks offroad S U V'un iç mekanını keşfetmeden önce M-Hero dokuz yüz on yedinin farklı Dragon Armor sürümüne dikkat çekmek gerekiyor. Bu sürüm onu giriş seviyesi dokuz yüz on yedi modelinden ayıran benzersiz unsurlara sahip. Bu versiyon otomobil üreticisi Dongfeng ile Kızıldeniz Operasyonu filmi arasında öncelikle arazi yetenekleri için tasarlanmış bir işbirliği ürünü. M-Hero dokuz yüz on yedi Armor versiyonu otomobil üreticisi tarafından Çöl Store askeri boyası olarak adlandırılan sarımsı bir renge sahip. S U V'un ön tarafında onu standart dokuz yüz on yedi modelinden ayıran dikey bir ızgara bulunuyor. Ek dış özellikler arasında bir tavan uzatma platformu, çeşitli kullanımlara sahip bir arka yedek lastik rafı, ön ve arka metal tamponlar bulunuyor. M-Hero dokuz yüz on yedinin iç kısmına geçersek her iki model de kabin boyunca yüksek kaliteli lüks malzemelere sahip. Güçlü sağlam iç tasarımın yanı sıra M-Hero dokuz yüz on yedinin içinde birkaç beklenmedik unsur mevcut. Çok sayıda işlevsel ekran, sürücünün genellikle ulaşamayacağı çeşitli kontrollere erişmesine yardımcı oluyor. Başka bir ekransa uzun yolculuklarda ön yolculara güzel vakit geçirmelerini sağlıyor. Geleneksel arka görüş aynası, daha önce bahsedilen kamera sistemiyle görüşü artıran yüksek çözünürlüklü bir arka görüş kamerası olarak da işlev görüyor. Büyük yuvarlak direksiyon simidi, sürücünün hız uyarıları, sürüş menzili ve daha fazlası dahil olmak üzere otuz bir santimlik gösterge panelinde görüntülenenleri görmesini sağlıyor. Bir sonraki ekran üç yüz altmış kamera sistemi, ses, video, ortam ışığı kontrolü, sesli asistan, araç ayarları, araç kamerası ve daha fazlasını haritalamak için daha büyük bir merkezi dokunmatik ekran. Gösterge panelinde yolcunun önündeki üçüncü ekransa eğlence için otuz bir santimlik bir panel.
Hava menfezleri düğme setlerinin yanı sıra merkezi dokunmatik ekranın altında iki tane daha olmak üzere gösterge panelinin her iki tarafına yerleştirilmiş. Orta konsolda U S B bağlantı noktalarına sahip kapalı bir kablosuz telefon şarj pedi, ardından büyük bir vites değiştirici ve çeşitli arazilere uyum sağlayan bir sürüş modu seçici bulunuyor. Sürüş modları arasındaysa kar, konfor, bekleme, çamur, kum ve kaya yer alıyor. Her biri aracın yola nasıl tepki vereceğini değiştiriyor. Kapalı bardak tutucular ve geniş derin bir saklama bölmesi S U V'un orta konsol alanını tamamlıyor. İç mekanda napa deri koltuklardan şık tavan döşemesine ve ahşap malzemesinden karbon fibere isteğe bağlı yükseltmelerle çeşitli malzemeler bulunuyor. Arka koltuktaki yolculara da lüks sunuluyor. Orta koltuk iki bardak tutucuya ve koltuk ayarları için büyük bir dokunmatik ekrana sahip. Bagaj alanı ise gövde yapısının yüksekliği ve genişliği sayesinde büyük eşyaları barındıracak kadar geniş. Gelin şimdi bu ultra lüks canavarın performansından bahsedelim. M-Hero dokuz yüz on yedi öncelikle inanılmaz bir güce sahip. Özellikle de sıfırdan yüz kilometre hıza sadece dört saniyede ulaşan M-Hero dokuz yüz on yedi her bir tekerlekte iki yüz altmış dört beygir güç üreten dört elektrik motora sahip. Bu güç Tesla Cybertruck'ın neredeyse iki katı ve iki Mercedes G serisi aracın toplam beygir gücünün iki katından fazla. M-Hero dokuz yüz on yedi E V tek bir şarjda beş yüz kilometre menzil sağlayan yüz kırk iki kilowatt saatlik Turner lityum batarya paketiyle donatılmış. Araç ayrıca sadece kırk yedi dakikada yüzde seksen şarja ulaşıyor. Kettle batarya zorlu koşullara ve eksi otuz derece ile elli beş arasında değişen sıcaklıklara dayanacak şekilde tasarlanmış. Batarya sekiz milimetre kalınlığında alüminyum plaka ve seramik yalıtımla korunuyor ve her ortamda olağanüstü dayanıklılık ve güvenilirlik sağlıyor. Peki bu ultra lüks güçlü aracın fiyat etiketinde ne yazıyor? Dongfeng M-Hero dokuz yüz on yedi için başlangıç fiyatı seksen yedi bin beş yüz dolar olarak belirlenmiş. Tavan fiyatsa yüz on dokuz bin altı yüz dolar. Mercedes-Benz G-Class M-Hero dokuz yüz on yedi kadar güçlü olmasa da çok daha pahalı. Bu fiyat aralığı M-Hero dokuz yüz on yediyi Tesla Cybertruck'ta rekabetçi bir alana yerleştiriyor. Peki M-Hero dokuz yüz on yedi sizin favori arazi aracınız olabilir mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.